Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. An itibariyle P K X'e yeni güncelleme spoilerları geldi. Bu videomda sizlerle birlikte yeni güncelleme spoilerlarını inceleyeceğiz. Kanalıma abone olup videoya like attıysan hemen geçelim. Evet, ilk olarak bu kıyafet oyuna ekleniyor. Oyunda bunun pembesi vardı ve siyah da bayağı bu kostüme yakışmış. Tilki ve köpek gitti oyuna geri eklenecek. Bu habere eminim ki çoğu kişi sevinecektir fakat aranızda üzülecekler de vardır. Ben şahsen üzüldüm çünkü tilki ve köpek kitiye hiç ihtiyacım yoktu. Bende neredeyse koleksiyonları vardı. Eğer sizde bu petlerden çok fazla varsa bir an önce takaslamayı unutmayın. Çünkü eğer eminim ki ucuza satılırsa değeri epey düşecektir. Son olarak Mucize Uğur Böceği güncellemesi oyuna en kısa sürede geri dönüyor. Peki ya sizler bunu nasıl buldunuz? Mucize Uğur Böceği güncellemesini seviyor musunuz? Mutlaka yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, spoiler videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum ve hoşça kalın.